Yeni tasarımlar peşindeyim. Antarktika'daki UV ışınlarından cildimi korumam gerekiyor. Çünkü çok yüksek. Ben de onun için kendime bir koruyucu imal ediyorum. Aslında daha önce yapmıştım fakat çıt çıtlı bir versiyon yapmıştım. Bitince göstereceğim size. O çıt çıtı <laughs> maalesef yanlış dikmişim. Buraya eski bir maskemi getirdim. Şimdi ondan kendime ilginç başka bir maske üretiyorum. Evet, bitince size de paylaşacağım. Evet, dikiş dikmek bu tip bir yiğidin de harcı olmalı tabii ki. Kendi başına yetebilmelisin. <laughs> Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Bu benim <clears throat> daha önce kullandığım gözlüğüm. Yanları kapalı, güneş ışığı girmesin diye. Evet, tenimi, burnumu ve sakallarımdan açıkta kalan yerleri korumam gerekiyordu. Ben de eski bir maskem vardı. O maskenin ağız kısmını kestim. Bir parçasını buraya ekledim. Burun kısmını biraz daha fazlalaştırdım. Ve hoppa sökülüyor. Evet, bu şekilde kendim imal ettim. Kendimizi korumamız gerekiyor. Evet, bu kadar. Gayet iyi.